Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber First Blood oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Oğuzhan var. Oğuzhan'cım hoş geldin. Alo.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu video yılbaşına özel ve size göstermek istediğim bir şey var. Şurada gördüğünüz gibi yeni bir kanal açıldı First Blood'da. Bu zombi falan filan Inter Milan arkadaşlar.
Mutant, mutant, mutant.
Onlar için neymiş?
Mutant, mutant demişim, mutant. Kafam.
Ne diyorsun oğlum?
Ya işte mutant diyorum.
He. Ben de tant anladım.
<laughs>
Çünkü ilk tant dedim. Neyse arkadaşlar, şöyle bir kişisel depoya gelelim. Bakmayın sakın kişisel depo, bakmayın, bakma bakma bakma.
Bakma o benim.
Evet, Oğuzhan.
Ayıp.
Oğuzhan kafayı yedi.
Sağ ol kardeşim. İltifat diye kabul ediyorum. Sakın şey yap.
Arkadaşlar Oğuzhan'ın bir sesi var. Oğuzhan o güzel bizim eski yağlı diyorum. <laughs> Cilalı taş.
Yavuz. <laughs> Yapmam.
<laughs> Yağlı taş devri diyecektim.
Hayatta yapmam.
Cilalı taş devrindeki sesinle bize şey söyler misin? Hangi şarkı söylesin arkadaşlar?
Yapmam. Yapamam.
Yapacaksın dur.
Kafam çıktı lan.
Neydi abi onun adı ya?
Ne?
Arkamı dönmeden. Hadi söyle.
Yo, ben sana arkanı döndüreceğim, bekle ama.
İşte gidiyorum. Hadi bak.
Vallahi bak söylüyorum.
Söyle.
Nereye giriyorsun?
Sen söyle, söyleyeceğim.
Ya hadi ya hadi.
Abi söyle.
Ya yürü git. <laughs> Gir bir yere işte.
Söyle. Arkadaşlar söylesin mi söylemesin mi?
Ben
Yorumlara yazın ayrıyeten. Abi söyle hadi ya, bir görsünler.
Bana ne? Bana ne söyle.
Ya oğlum hadi bak küserim.
Söylemeyeceğim ya sana ne ya?
Tamam lan Skype'ten. Hadi kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hatta Oğuzhan gidiyor. Biz devam edelim videomuza.
Tamam ben siz first blood çek, hadi görüşürüz.
Ya hadi oğlum gel şuraya söyle şunu.
Ya gir bir yere, beni hasta etme bak şimdi.
Sen söyle bak, benim şu an önümde gireceğim yer. Arkadaşlar görüyor. Sen söylemezsen girmez.
Ses çıkmıyor ses.
Ya çıkıyor, sen söyle.
Aa, iftira, bakın bunlar hepsi iftira.
Oğlum söyleyeceğim mi şunu?
İftira atıyor. Sen ne kadar
Arkadaşlar ben şunu bir halledeyim geliyorum.
Evet arkadaşlar, Oğuzhan'a bir şey dedirtmeye başardım. Yılbaşına özel bir video çekiyoruz diyecek. Evet.
Yapmacı özel bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Ya bir dakika, bir dakika.
Hoş geldiniz.
Bir dakika, sesim öyle değildi. Doğru düzgün ses çıkar.
<laughs>
Bilerek yapıyor.
<laughs> Ya böyle daha iyi. Hadi hadi ya. Videonun yarısı geçti hadi.
Ya hay ben senin var ya. Arkadaşlar like atın. Bak söz ver. Like atarlarsa söyleyeceğim videoda o şarkıyı.
Tamam, 10 like'a geçerse öleceğim.
Tamam arkadaşlar, 11 like, 11 like, hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> 11 like.
<laughs>
Ne 11, 12, 12. Arttır arttır.
Adamlar 11 bin ister, biz 11 istiyoruz.
11, 11 tamam hadi 11. 11 olmasa ben hayatta hayatta söylemem bak.
Aynen bak, 11 olu yapın. Şu söylesin de. <laughs>
Şu söyleyeyim derse
11 like atarsanız ya bugün ya da yarın yapacağız. Bugün günlerden cumartesi.
sonraki videomuzda ben yaparım.
Hepinize de mutlu yıllar arkadaşlar. Saat kaç lan?
17.31.
18.30. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Bunu izlerken siz yeni yıl doğmuş olacaksınız. Yani bir sene sonra.
Emin misin?
Bir sene sonra diyoruz.
Emin misin? Ben çektikten sonra direkt yükleyeceğim.
Hayır yapma, montaj yap.
<laughs> Arkadaşlar bunu izlerken
Montajları. Yeni yıl doğmuş olacaksınız.
tam 00'da izleyin. Tam 00'da.
Ne?
Anlamazsın arkadaşlarla aramızda.
Ne diyor lan bu?
<laughs> Tam 00'da diyorum.
<laughs>
Tam yeni yıla girerken.
Diyorlar ki, hayır diyorlar ki bu ne diyor lan, ben de anlamadım aslında arkadaş derler ki.
<laughs>
<laughs> Ben de anlamadım ama yani. Diyor artık bir şeyler. Kendi kafasına göre konuşuyor.
Kanka donum yırtıldı.
Ne? Yuh.
Bak bir daha yırtılabilir bak.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Ya yürü ya yürü. Donla donla başla. Başla ya.
Oo, yeniliyoruz.
Hadi.
Lan.
Yok. Bir şey değil mi? Yeniliyoruz.
Biz kırmızı mıydık mavi? Maviyiz. O zaman yeniliyoruz. <laughs> Aa, beraber oldu. Yeniyoruz. Aa, bağlantı koptu arkadaşlar. Geldi. Aa, bağlantı kopuyor.
Şu bağlantı işi bitsin arkadaşlar, hemen geliyoruz. Arkadaşlar Oğuzhan'ın galiba interneti kesildi. Oyundan da çıktı. Biraz önce oyundaydı bakın. Adı Yukman. Yukmen. Bakın yok. Zaten birazdan belki bağlantı gelebilir. İnternet kesildi galiba. Bir halledelim. Ondan sonra hemen videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız ben <laughs> video kapalıyken oynayacağım. Oynamayacağım diye bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Hemen Oğuzhan'ın internete gelsin. Sonra beraberiz. Evet arkadaşlar, Oğuzhan geldi. First Blood da kapanmış. Ben size söylemiştim arkadaşlar.
Deli ya deli.
First Blood bakın AFK kaldı bir ara. Sonra bir anda gitti.
<coughs> Ya doldurmuyorum
İnternet mi gitti abi? İnternet mi gitti Oğuzhan?
Yo. Hayır. Ulan internet gitse 5 dakikada nasıl gelsin?
Bağlantı kop. Ya ne bileyim oğlum. Fişi çekmiş takmış olabilir İsmail. İsmail'i tanımayanlar için söyleyeyim. Oğuzhan'ın kardeşi.
Ah, dur. Aha bir şeyler oldu.
Adamı topuğundan sıktım vurdum.
Ama aha.
Lan önümdeki adamı sıkamıyorum ha.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar ya.
Sonra bismillahirrahmanirrahim.
Yarım saat o adamı sıkamadım ya.
Yarım saat orada kabada.
Şimdi yorumlarda yazarsanız yarım saat geçse biz de farkında varırdık deseydiniz derseniz bozuşuruz.
Din din. İnadına din. İnadına din. İnadına din.
Oo arkadaşlar. Ustanız duvarın içinden vurdu yani. Abiniz teşekkürler. Teşekkür.
Sen usta, sen usta, usta, sen usta, usta.
Aa başarısız olduk kanka.
Duyda inanma.
Hiç girme bence.
Duyda inan ne?
Hiç girme, başarısız olduk.
Hapşu.
%80 yenildik. 88 pardon. Yenildik. Paracıklar, paracıklar, hoppile paracıklar, hoppi.
Arkadaşlar biz ne zaman lan susana lan.
Arkadaşlar bir daha bir sus.
Bir şey söylüyorum.
Aslında Habbo çekecektik de. Habbo sabah oynadık biz arkadaşlar. Öğlen de güncellemişler. Ve
Yuvar'a giriyor.
ben giremiyorum. Ben de yüklü değil ya.
Ha bu bende de yüklü değil ki, ben direkt internetten giriyorum.
Hayır hayır, bende o program yüklü değil.
Ha.
Bir program yüklememiz lazım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ben de biliyorsunuz hiçbir şey yükleyemiyorum. Ama bugün Allah'a şükür flash bellek buldum. 18 şey pardon 18 diyorum. 26 GB'lık flash bellek lazımdı. Onu da buldum.
Abicim!
Arkadaşlar hayvan gibi hapşurdum. <laughs> Onun için kestim oraları, tam kayıta başlarken de Oğuzhan hapşurdu. <laughs>
<laughs>
Hayvan gibi.
Bakın.
<laughs> Nasıl hapşurdum lan öyle?
Görüyorsunuz değil mi? Telefondan mikrop bulaştırıyor.
Hop.
Tabii görüyorsunuz yani. Telefondan mikrop bulaştırıyor bana. Ya Allah'ım ya, ben ne yapacağım ya?
<laughs>
Bak ben ya.
Bu ne ya?
Adam telefondan bana Bu ne ya? Aa, ah gözüm çıktı.
Yazı çıktı oğlum.
Gözü olanın gözü çıksın. Ah gözüm çıktı.
<laughs> Gece alalen gece çıksın. Buradan çıkacağım ya, çok az.
Gözü olanın gözü çıksın. Aa gözüm çıktı lan, dur. Dur gözümü takayım, dur bekle.
<laughs>
Gözüm çıktı. Yardım edin.
Oo, First Blood'u güncellemişler.
Havada kırılıyor. Yo.
Evet. Şey artık girdiğinde sağ üstte mod dersi var.
Ağzını.
Oradan mesela büyük kahraman nasıl oynanır onları gösteriyor.
Tamam. Çağrı.
Hı.
Dur dur.
Ha durayım mı? Tamam. Evet arkadaşlar geldik. <laughs> Bilerek yapıyor şu an.
Çok yaşa desene lan, öleceğiz bir gün gideceğiz ondan sonra.
<laughs> Arkadaşlar benim o hapşırığımı kıskandı.
Ondan sonra keşke olsaydı deseydik.
İşte özenti.
Özellikle geçtik biz bunları çoktan geçtik.
Arkadaşlar buz kulesine girdik.
Ayağım kırıldı.
Oğuzhan yanımızda ama hayalet olarak.
Ha uçuyorum.
<laughs>
Uçuyorum. Ne kadar da güzel. Uhu, uçuyorum.
Bence de güzel.
Uçmak ne güzel. Uhu. Lan öldüm mü lan ben?
Uçan Tilla. <laughs> Salak. Yeni fark etti.
Daha ölmüşüm.
İşte bir noob hikayesi.
Ben de uçağa bindik sandım ya. Ne güzel olurdu.
<laughs> Salak ya.
Aa, dur. Ya uçmak deyince ben de koltuktan düştüm ya. Dur ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizin hoşçakalın. Yeni yılınız kutlu olsun. Jingle bell. <laughs> Kapatmıyordum ki. <laughs>
Ah, ben burada kendi derdimi bu videoyu kapatıyorum diyor ya.
<laughs> Kapatmıyorum ki.
Ya manyak mısın sen? Sıkıştım burada.
Jingle bell, jingle bell, jingle.
Lan evde 6 insan var. Altısında ruhu duymuyor. Ben niye böyle?
Arkadaşlar size flütle Jingle Bell çalacağım.
İmdat.
Jingle bell, jingle bell. Durun çalayım.
Çalamıyor ki.
Hayır, birazını biliyorum ama. <laughs>
Ya Allah. Allah şükür.
İşte öğrenci evi bilgisayarın yanında flüt çıkıyor.
Oh. Yani. Liseli çocuğun dramı.
Flütte en güzel çaldığım şarkı şudur. Geçen sene öğrenmiştik. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, bu flüt çalma 1 3 like atın, evet. Yeni yıl Luna Parkı kanka gir. Arkadaşlara gösterelim. Ben de ilk defa oynuyorum. Çaktırma.
Ben de size kendi eserimi göstermek istiyorum.
<laughs> Ne yapacak acaba? Sakın flüt öyle. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı tutmadım.
Korkuyorum.
Heh.
<laughs>
Ah dişim. <laughs> Ah dişim kırıldı ya.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeceğim. Salacağım. <laughs>
Ağzım kırıldı galiba, dur.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Oğuzhan'cığım bir şey demek ister misin? Oğuzhan!
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu haritayı da göstermeden olmaz dedim. Bakın bura böyle. Cengal Bey çakma ağaç yapmışlar, görüyorsunuz. Evet, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Ve görüşürüz diyorum. Bir dakika, tekrar söyle.
2017'de görüşürüz.
Evet, seneye bay bay. Mutlu yıllar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öldüm lan. <laughs> Evet, öldüm. Aa, beni şey yaptılar, neyse. Evet arkadaşlar, 2017'de görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir de unutmadan önce şey arkadaşlar. Şu Oğuzhan hani taklit yapacak ya. Onun için beğenileri atıyoruz değil mi?
Atmayın lütfen.
<laughs> Atın 11 arkadaşlar. 11 like atarsanız Oğuzhan'ın o güzel sesini dinleyeceksiniz. Hem de yılbaşına özel.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bir dakika. Yılbaşı ağacıyla kapatmak istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Mutlu yıllar. Lan öldüm Allah kahretsin. Ne güzel poz vermiştim. Mutlu yıllar.